Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ilk defa. Arkadaşlar, ben sizden video çekmeden önce bir iki kere oynadım. Çok oynadım ben. Çok oynadım arkadaşlar. Neyse, elmas kapmacalı. Yok, tekli hesaplaşmayla girelim arkadaşlar. Hadi neyse. Sesini de biraz yükseltelim. Arkadaşlar, bunu ilk defa oynadığım için çok da bilmiyorum. Kaybedebilirim arkadaşlar. Ama neyse, hadi bakalım. Ben yine GS Murat, Galatasaraylı olduğumu herkes bilsin arkadaşlar. En büyük. Cimbom bom. La la la. Beleş. Beleş oğlum.
Face of Fury!
Beleş oğlum beleş. Şimdi her şeyi alacağız arkadaşlar. El Primo favori karakterim arkadaşlar. Burada birisi olur bence. Yok, yokmuş. Hayır, hayır, olmadı birisi.
Face of Fury!
Hadi bakalım, bunu bir yiyelim. Lan öleceğim. La ebesinin gözü. Anasının gözü. Lan ekran neden küçük, oynayamıyorum amına. Yo, ben ikinizi de alayım abi. Ben ikinizi de alayım abi. İkinizi de alayım abi. Şuradan şöyle canımı fulleyeyim la. La canım çok az. Hayır, ölemem. Arkadaşlar, belki bir maç yaptım videoyu. La, ya abisi, önceki o birisi videoma like gelmemiş arkadaşlar. 8 görüntüleme var, 0 like gelmiş. Neden öyle yapıyorsunuz la? Bana da like atsanız oğlum. Ben de adamım işte. Ya hadi bakalım, şunu da yiyecek. İşte bu kadar oğlum. Baba yener. Baba yener. Hadi bakayım Demet atayım. Ya tamam, biraz da sıcak bölgeye girelim. Biraz da sıcak bölgeye girelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Az önce 7 kazanma serisi yaptım. Ya kuzenimle de oynuyordum. Çok da oynamayı bilmiyorlar. Bir de kız kuzenlerim. Lan Frank var. Nasıl yeneceğiz ebesinin gözünü? Nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Burada Frank var. Yenemeyiz bence. Neyse, ben bu şu güçte de durayım da ebesinin gözünü sikeyim. Lan özür dilerim küfür ettiğim için arkadaşlar. Ne var ablacığım? Neden ağlıyor? Arkadaşlar alalım. Alalım şunu. Alalım alalım alalım. Ağlama abicim, ağlama. Alalım arkadaşlar şunları. Bir alalım şunları, bir alalım sik. Lastikler. Arkadaşlar, burada olacak. Ne yaşıtlar yapsın. Bence olur.
Buenas noches.
Ebesinin gözü öldürdü lan amına kodumun çocuğu. Öldürdü la beni. Bip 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 bam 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 bam. Adım GS Murat ablacığım. YouTube kanalımın adı. Ya öldürsene oğlum şunları da. Lan öleceğim oğlum. Lan öldürdüler. Öldürdüler. Ablacığım gider misin, video çekiyorum. Lan öldürdüler beni oğlum. Lan öldürdüler. Ne yapayım ben? Canım az. La bir yes be. Takımım sıcak bölgeye ele geçirdi. Kazandık be. Ne oldu la? Kazandık. Lan! Ne yaptım ben öyle? 1 milyon. 3 milyon. 7 ne? Hadi bakalım. Önce şunları açalım. Elmas. Tamam. Böyle. Ender hiçbir şey gelmedi. Hadi bakalım. Lan hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor abi. Bir tane kaldı. Lan hiçbir şey gelmiyor. Lan neden böyle oldu la? Lan git bir sen de. Param kaldı bende, elmas mı var? Şimdi ne yapsak, ne girsek? Şimdi de böyle girelim arkadaşlar. İkinci savaşçımı. Tamam öylesine. Hadi bakalım. Nasıl olacak bu iş? Bence El Primo ile kazanırım la hepsini. Beni kimse yenemez oğlum bu oyunda. Nasıl? Evet, video çekiyorum. Neyse arkadaşlar. Ha, tekim arkadaşlar. Hadi bakalım. Deme takalım. Gel bakalım şuraya. Seni yiyeyim la. La. Video çekeyim oğlum. Ne oldu la? El Primo'yum oğlum ben. İşte bu kadar. Baba yener. Baba Piro. Arkadaşlar Van'dan Arayan şarkısını dinlediniz mi? En sevdiğiniz şarkıyı aşağıya yazın lütfen. Van'dan Arayan. Bu çok kolay. Bunun nesini yenmeyeyim ben arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar videoya da beğenip abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. 50 like gelirse ya da 100 like ikinci bölümü çekeceğim. Ne sizden önce oynadım da ben bu oyunu. Çok zevkli arkadaşlar. Bence size de tavsiye ederim oynayanlara. Lan. Lan öldür lan. Lan bunu ben nasıl yeneceğim? Ebesinin gözü. Hadi gel bakayım.
Yen bakayım, yen bakayım. Baba Piro yener oğlum. Baba Piro. Arkadaşlar ben Fang'i nasıl yeneceğim onu anlamadım.
El Primo.
El Primo yen işte bu. Baba Piro yener. Baba Piro. Ne oldu oğlum? Ben Baba Piro'yum oğlum. La Fang git la, siktir git. La git.
El campeón.
El Primo.
Face of Fury.
Lan. Lan arkadaşlar bence yenileceğim. Çünkü çok iyi oynuyor. Hadi gel bakayım. Gel bakayım şimdi gel.
Face of Fury.
Senin ben ananı karını sikeyim, tamam mı oğlum? Ebesinin gözünü. Lan kaybettim lan. Lan Baba Piro hani yenerdi Baba Piro. Ne oldu Baba Piro'ya? Ne oldu Baba Piro'ya? Ne oldu Baba Piro'ya? Ne oldu Baba Piro'ya? Yen bakayım, yen bakayım. Yen bakayım. La yen bakayım. La yen. Yen işte oğlum, yen. Yen oğlum şunu, yen. Lan şunu neyini yenemedin oğlum sen? Lan ne yapacağım ben? Lan son oyun. Arkadaşlar beni sikti bu. Bunu yenmeliyim arkadaşlar, ne yapacağım ben? Lan çok kötü duruma düştüm lan. Ebeni sik eben lan ananı karını kızını. Arkadaşlar ne yaptım ya? Ne yaptı ya? Fang çok güzel oynuyor işte la. Ne yapayım la? Bir elde atayım, bir elde atayım. Arkadaşlar belki kazanırım. Neyse ya, bir elde atalım kazanalım. Burada sona ersin. Bakın onu neler seçmiş. Lan bunu ben asanlıkla yenerim oğlum, asanlıkla. Buna ne var oğlum? La bunu ben 2 dakikaya yenerim oğlum, buna ne var? Bakın arkadaşlar şimdi. La gel bakayım. Lay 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 lay. Cim bom bom. En bir lan gökte kaldım oğlum. Her neyse arkadaşlar.
Soy el mejor.
Hadi bakalım.
Gel bakayım, Baba Piro yener. Baba Piro. Arkadaşlar yenileceğim. Nita Nita oynayalım. Ulti atayım bir kere.
El Primo!
Yen bakayım. Siktir. Arkadaşlar yenileceğim, bakalım Nita Nita oynayacak. Ne olacak? Hadi bakalım Jesse.
I'm number one! Constructing!
Hadi bakalım yeneceğim. Şimdi bak oğlum, şimdi bak sen, şimdi bak. Şimdi bak oğlum, şimdi. Baba Piro nasıl yenecek, şunu izle. İzle oğlum. İzle. Ne oldu la? Hadi bakayım Demet bakayım. Baba Piro yener oğlum. Baba Piro yener. Bakayım özel etkinlikler. Tamam, güzel. İyi bir şeyler geldi. 7 tane mi? Biz bunu açalım. Biz bu. Tamam arkadaşlar, şimdi. Lan Jack'i açtık oğlum. Salam. Tamam yani ne dedim ben. Lan arkadaşlar Barley mi seçelim? Brock seçelim ya.
Time to move to the boombox
Brock severim, oynarım da. Hadi bakalım. Taktik. Üst, aşağı, sağ, sol, aşağı. Olmadı. 1000 altınımız da gelmiş. Bak şöyle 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 şöyle. Olmadı ya. Sarılmadı yine. Neyse arkadaşlar. Sağ olun, bugünlük bu kadar. Sabah yine video gelecek. Sağ olun.